Heh. Şimdi yeni videoya geçtik. Usta kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim benim.
Ha, yine ustamı neşelemiş. Fırçayla nasıl dekoratif yapıyor.
Biliyorsun kardeşim, bizim perdeyle falan işimiz yok.
Bak, burasını fırçayla yapmış perdesini.
Akıl varsa
Ha, burası da yeni yapıyor.
akıl varsa her şey olur.
Ustam ne iş yapıyorsun?
Perde çekiyoruz kardeşim.
Ama güzel çekiyorsun ha.
Ya beğenmeyen varsa beğendiririz, sıkıntı yok.
Çok çok güzel olmuş, eline sağlık.
Maşallah maşallah.
Allah razı olsun.
Bu dekoratif kaç numara acaba?
sıfır iki.
sıfır iki. Hı.
Evet.
Ya akşama kadar perdeyle yapıyorlar.
Ustam perdeyle olmuyor mu? Yani bazen perdeyle çekiyorlar da.
Ya perdeyle yapıyorlar da çok ses çıkıyor. Bu kadar seri olmuyor, bu kadar güzel çıkmıyor.
Ustam sanki fırçayla...